Evet, yine bir kıymetli belediye başkanımız daha uzun yıllar İstanbul Ardahan Dernekler Federasyon Başkanlığı yapmış olan kıymetli bir isim. Çekmeköy Belediye Başkanı Sayın Orhan Çerkez, alkışlarınızla efendim.
Bana kaz getir, bana kar getir.
Sayın protokol, kıymetli hemşehrilerim, değerli bu hizmeti gönül veren, fedakarlık yapan S D K başkanlarımız. Herkesi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bu güzel festivali düzenleyen, Sila'yla gurbeti birleştiren, bu güzel ilçemizin, doğduğumuz yerin ünürlerini, müziğini, kültürünü tattırıp tanıdıran, bizlerle birlikte toplayıp insanlarımızı hasret gitmeye çalışan çok değerli belediye başkanımızı yürekten kutluyorum. Bu gibi etkinlikler insanın sosyalleşmesine, insanın bir araya gelerek daha güzel planlar yapmasına vesile oluyor. Ben herkese iyi eğlenceler diliyorum, saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Her şey gönlünüze göre olsun diyorum.
Sayın Başkanım, sizi biraz yorar mıyız ama plaketlerimiz var. Sizler takdim ederseniz mutlu oluruz. Plaketlerini almak üzere iş insanlarımız Sayın Yusuf Tekin, Sayın Aydın Nazar, Sayın Bülent Doğru ve Sayın Selahattin Korkmaz Beyefendi'yi alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz. Desteklerinden dolayı da teşekkür ediyoruz efendim. Evet, Sayın Yusuf Tekin, Sayın Aydın Nazar, Sayın Bülent Doğru ve Sayın Selahattin Korkmaz. Evet, iş insanlarımız buradalar mı? Geliyorlar mı? Başkanımız bir rahatsızlık geçirdi. O yüzden çok yormayalım diyorum ama. <laughs> Daha sonra kendilerine takdim edelim o zaman. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Başkanım.